Bafra Haber, gücü hizmetinizde.
Çok değerli milletvekili adaylarımız. Eyvallah gençler. Çok değerli milletvekili adaylarımız. Çok değerli Bafralı hemşehrilerim. AK Parti ailesinin her kademesinde görev yapan değerli kardeşlerim, Samsunlu hemşehrilerim, Bafralı hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, biz bugün burada bir seçim koordinasyon merkezi açılışında beraberiz. Ancak görüyorum ki birçok siyasi partinin ilçe mitingi yaptığı zaman gelen kalabalık, gelen vatandaşlarımız bizim seçim koordinasyon merkezi açılışımıza gelmiş durumda. Bundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız. İşte bu birliğimiz ve beraberliğimiz, kardeşliğimiz olduğu sürece, beraber koştuğumuz sürece hiçbir şekilde biz geri durmayacağız. Hep ileriye gideceğiz. Uzun dönemlerdir bir arada hizmet ettiğimiz, çalıştığımız arkadaşlarım. Bakın, bu seçim çok değişik bir seçim olacak. Şimdi bazı örnekler vereceğim ama sizleri bu soğukta da fazla tutmayacağım. otuz Mart yerel seçimleri Zihni Başkan'ın büyük başarıyla çıktı ve on Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu. Geçen sene. Her iki seçimde bir koalisyona karşı, onlar zaten kurdukları bir koalisyona karşı biz AK Parti olarak seçime girdik. on Ağustos'ta temeli olmayan bir çatı kurmaya kalktılar. O çatıyı milletimiz ne hale getirdi hep beraber gördük. Çünkü temeli yok. Vatandaşla beraber değil, sizlerle beraber değil, milletle beraber olmayan hiçbir oluşum, hiçbir siyasi parti başarıya ulaşamaz. Biz bunu biliyoruz. Tabii ki bizim bugüne kadar yaptıklarımız, kurucu genel başkanımızın, ilk seçilmiş Cumhurbaşkanımızın başkanlığında, başbakanlığı döneminde neler yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bunlara tekrar girmeyeceğim. Ama duble yolların, sahil yollarının nasıl yapıldığını siz birinci elden tecrübe ettiniz. Kamuran Bey biraz evvel dile getirdi. Geçen sene başında temelini attığımız tesislerimiz artık açılışa hazır gelmiş durumda. Ne diyoruz? Onlar konuşur, AK Parti yapar. Biz temeli attık, şu anda açılışa hazırız. Farkımız burada. Dolayısıyla Dolayısıyla biz koyduğumuz hedefleri öyle küçük hedefler olarak koyamayız. Tabii bazı siyasi partiler şimdi vaatlerde bulunuyor. Yalnız hedeflerini de ortaya koyuyorlar. yüzde otuz beş gibi hedef var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koyduğu hedef. otuz, yüzde otuz beşten Türkiye'de iktidar olunmuyor değerli arkadaşlarım. Bizim hedefimiz dört yıllık da değil. dört yıllara talip değiliz iktidara. Biz zaten iktidarız. on üç yılda yaptıklarımız bundan sonra yapacaklarımızın zaten teminatı. Biz iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerine talibiz. Ama ben şunu çok iyi biliyorum. Bizim milletimiz, bizim vatandaşlarımız neyin samimi olduğunu, neyin samimi olmadığını çok iyi ayırt eder. Zaten bundan dolayı iki bin ikiden beri üç genel seçim, üç yerel seçim, iki referandum ve bir cumhurbaşkanlığı seçiminden başarıyla çıktı. Bu işin sırrı orada. Samimiyette, söylediğinizin yüreğinizden geliyor olmasında, inandığınız şeyi söylemenizde ve yapacağınız şeyi söylemenizde. Yoksa oturup onu yapacağız, bunu yapacağız, bol keseden at. Olur. Ama sonuçta bir şey olmuyor. Ama artık milletimiz bunları biliyor. Biz bunları tecrübe ettik. Şu anda iki bin yirmi üç hedeflerini yürüyeceğimiz atılımın temelleri oluşturulmuş vaziyette. Birçok alanda yaptığımız yatırımdan, sağlık alanında, eğitim alanında, altyapı alanında, adalet anlamında birçok altyapı hazırlıklarımız yapıldı. Artık binayı inşa etmeye başlayacağız. Bundan sonra yeni Türkiye'nin dünyadaki yükselişini hep beraber inşallah seyredeceğiz ve şahit olacağız. Ama bunun olabilmesi için sizlerin sağlam durması lazım. Biz diklenmeden dik duruyoruz. Bakın yirmi dördüncü dönemde mecliste birçok zorluklarla karşılaştık. Milletvekillerimiz AK Parti grubu olarak çok sağlam durdu. Çok farklı şeylerin peşinde koşuldu. Sizin oylarınızla seçtiğiniz, milli iradeyi temsil eden iktidara ve onun milletvekillerine iş yaptırmamak için her yol denendi. Bunları televizyonlardan şahit oldunuz. Bunları hep anlatacağız. Kimlerin kürsü işgali yaptığını, kimlerin bölgesel çalıştığını, bunların hepsini anlatacağız. Hepsini biliyorsunuz. Biz bütün Türkiye'ye yetmiş sekiz milyona hizmete talibiz. Sadece bir bölgeye, bazı şehirlere, oraya talip değiliz biz. Bütün yetmiş sekiz milyon bizim kardeşimiz. Bu seçim irtibat bürosu AK Parti seçim irtibat bürosu, ancak herkese kapısı açık. Çünkü biz yaratılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Bizim için inanç ayrımı yok. Bizim için etnik ayrım yok. Herkes bu milletin, bu evlat, bu devletin, bu vatanın bir parçası. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin devleti. Bu bayrak hepimizin bayrağı.
Bu birlik ve beraberlikle yolumuza devam edeceğiz. Kardeşliğimize asla ve asla bölmelerine izin vermeyeceğiz. Bakın, mecliste başarılı olamayanlar, mecliste yaptıkları çalışmalarla, engellemelerle başarıya ulaşamayanlar sokakları terörize etmeye kalktılar. İyi hatırlayın. Çabuk unutuluyor. Şimdi size soruyorum. Mecliste gelip de kürsü işgali yapan, milletvekili olduğunu söyleyen bir arkadaş, gidip de ondan sonra sokakları terörize eden, vandallık yapanlarla el ele kol kola yürüdüğü zaman neye hizmet etmiş oluyor? Dünyanın birçok farklı yerlerinde farklı şeyler olabilir. Onların adlandırıldığı zaman onlar eylemci oluyor. Pardon, onlar vandal oluyor, Türkiye'de eylemci oluyor. Öyle bir şey yok. Bu milletin değerlerine, vatandaşın malına, mülküne zarar veren, demokrasi dışı yollarla eylem yapanlara kusura bakmasınlar. Onlar hukukun kendilerine vereceği cevaba ve cezaya katlanmak zorundalar. Bizim fikir özgürlüğüne karşı hiçbir korkumuz yok. Çünkü fikrine güvenen fikir hürriyetinden korkmaz. Bizim inanç hürriyeti konusunda hiçbir şüphemiz yok. Biz inancımıza güveniyoruz. Ama şimdi çıkmış bir muhalefet partisi ne diyor? Eyvallah. Bir muhalefet partisi genel başkanı çıkmış ne diyor? Tabii sadece belli bir bölgede çalışıyor. Türkiye'nin her yerine gidemiyorlar. O ayrı. Ama ne diyor? Biz iktidar olursak Diyaneti kaldıracağız. Ya milletin inancından, dininden, diyanetinden ne istiyorsunuz ya? Biz herhangi bir şekilde kimsenin yaşamına, inancına müdahale hakkını kendimizde görebilir miyiz? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey mümkün değil. Ama daha iktidarda değiller. Öyle bir ümitleri de yok. E şimdiden ortaya koydukları söylemleri buysa Allah muhafaza onlara herhangi bir şekilde ellerine bir imkan geçse neler yaparlar? Bir tane siyasi partinin temsilcisi İstanbul'da medyayla bir aradayken ne diyor? Biz iktidar olursak bunların hepsini kapatacağız diyor. Zihniyet ortada. Biz ne diyoruz? Daha fazla özgürlük, daha fazla demokrasi, daha fazla fikir hürriyeti. Farkımız burada. Çok değerli Bafralı hemşehrilerim, ben sizleri soğuk hava altında daha fazla bekletmek istemiyorum. Ancak şunu çok iyi biliyorum. Sizler yedi Haziran'da sandığa gittiğiniz zaman ne diyeceksiniz? Daima adalet, daima kalkınma. Neymiş sloganımız?
Daima kalkınma. Ama bunu Ankara duymadı. Daima adalet. Daima kalkınma. Olmadı. Daima adalet. Daima kalkınma. Eyvallah. Peki iki Mayıs bu cumartesi saat on yedide Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Samsun'da, Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda Büyük Samsun mitingini yapacak. Bafra orada olacak mı? Evet. Arkadaşlar soğuktan herhalde biraz üşüdünüz. Vallahi ben benim bildiğim Bafra şimdi öyle bir ses çıkarır ki buradan Ankara duyar. iki Mayıs'ta saat on yedide Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda Bafra olacak mı? İşte şimdi oldu. Değerli kardeşlerim, bakın biz her zaman sizlerle beraber olduk. Hep sizlerle birlikte yol yürüdük. Bundan sonra da yol yürümeye devam edeceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz. El ele kol kola. Ve tüm dünyaya Türkiye'nin gücünü göstereceğiz. Ama bunu yapmak için yeni bir anayasayı inşallah yapacak çoğunluğu alacağız. Ve artık sistem anlamında önümüzü tıkayan sistemi değiştirip başkanlık sistemiyle inşallah yolumuza devam edeceğiz. Değerli hanım kardeşlerim, değerli hanım kardeşlerim, bakın buraya geldiniz, Allah razı olsun ama kapı kapı gezeceğiz. Geziyoruz değil mi? Bak ablam ne diyor, nereye geziyoruz diyor. Bakın burada engelli kardeşlerimiz var. Allah sizden de razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, şu ana kadar edindiğimiz kazanımları daha da ileriye götürmek için ve bu millete, bu bayrağa hizmet edebilmek için sizlerle beraber yol yürümeye yeniden tekrar talibiz. Ben inanıyorum ki biz sizlerle çok uzun seneler beraber olacağız. Ama iki Mayıs'ı unutmuyoruz. Bak cumartesi günü Samsun'dayız. İlk adımı oradan atacağız. Değil mi?
Evet.
Tamam. Peki ben bugünkü katılımınızdan dolayı, bugün buraya gelerek bizleri yalnız bırakmadığınız için, bizlerle beraber burada olduğunuzdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cumartesi günü görüşmek üzere diyorum inşallah.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Bafra. Yine her zamanki gibi muhteşemsin. Selam olsun size. Selam olsun yeniden dirilişe. Selam olsun yeniden yükselişe. Selam olsun yeni Türkiye'ye, yeni Samsun'a, yeni Bafra'ya. Bu kutlu yolda, iki bin yirmi üç hedeflerine yürüyen bu kutlu yolda tüm Bafralı hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Teşekkürler Bafra.
Birlikte Türkiye.
Tamam, tamam böyle çekelim.
Heh, tamam.
Tamam, ben gördüm vekilimi. Yaprak ben vekilimi gördüm.
Evet, şuraya, şuraya evet. Evet bakanım.
Arkadaşlar bir çıkar. Vekilim.
Hadi bakalım.
Evet, seçim irtibat bürosu hepimizin uğrayacağı, hepimizin seçimler sürecinde beraber hareket edeceği.
Sayın...
Ve herkesin davet edeceğimiz
Tekrarla.
Evet, galiba. Sevgili hemşerilerim, bu seçim irtibat büromuz seçimler sürecince hep beraber Ziyaretlerde bulunacağımız ve seçmenlerimizi davet edip burada AK Parti'nin gerçeklerini anlatacağımız, herkesten oy isteyeceğimiz bir seçim irtibat bürosu olarak faaliyete geçmiştir.
Sayın Vekilim buradayız.
İnşallah hayırlara vesile olur. Bafra'mızda bir oy patlaması yaparız. Ya Allah bismillah diyerek kesiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bafra Haber. Gücü hizmetinizde.